Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kar işiyle karşınızdayız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler dilerim.
Bir de bir de like atın arkadaşlar.
Bak yanımda kardeşim var.
Benim ismim Muhammed Ali.
Onun hesabını takip edin. Muhammed Ali Akgüneş onun hesabı.
Kartopu savaş.
Evet, Kartopu Savaşı başlıyor.
Ha.
Mami beni de bekle.
Abi ya.
<laughs> Atıyorum. Ben büyük kardan adam kartopu oluşturacağım. <laughs>
Küçük kartopu. O.
Şu an
O.
kardan adam ya da kar topu oluşturuyorum.
O.
Karın biraz daha fazla yağması lazım yani. Kardan adam yapmamız için. İnce yani. Mehmet.
Ne?
Hop.
Sen mi? Öyle mi?
Mehmet. Mehmet yapma. Reis.
<laughs> Dur.
Mehmet. E şimdi bak. Gel gel.
Ah.
İki dakika gel. Gel. Ben sana söyleyeceğim.
Tozu. Ya abi kan. Abi ya. Şurada bir şey. Arkadaşlar burada bir sürü kar yağıyor. Burada
Aa bak burada daha çok var.
adamın arabasında daha çok.
Ama ince. İnce olmasa yani yapa oluşturabilirdik yani. Yolları gösteriyorum.
Aha. Arkadaşlar bakın.
Mehmet.
Kuşturacağım.
<laughs> Mehmet.
Abi yakalayın.
Mehmet gel gel gel. Beni de bekle, beni de.
Burada bir sürü kar var. Bir tane kar at sana. Bir kar at. Kameraya kar atayım mı?
Olmaz. Ama kameraya gösterebilirsin. Bak burada.
Hop. Selamünaleyküm. Arkadaş.
Böyle yollar bembeyaz.
Arkadaş. Şurada bir yolda yere atarız. Abi bunun arabamı şurada. <laughs>
Ha şöyle yolları gösteriyoruz. Bekle beni de bekle. Bekle beni. Mehmet, troll yapma bize.
Oh. Poka poka po. Po. <laughs> Çiş. Şey açacak üstüm. Üstüm. Arkadaş buradan düşebilirim. Kuyu var. Arkadaşlar bu, burasının manzarası var. Şöyle göstereyim. Bak hızlı bile koşar.
Tamam yavaş Mehmet, yavaş.
Düş, düşeceğim mi?
Yavaş yavaş.
Su akıyor mu lan? Su, su akmıyor. Su bile akmıyor.
Gel sana bir şey göstereceğim, gel.
Abi like adını sonra like bir geliyor. Ah şurada var. Hop.
Hop. Kar yaptım.
Ya.
Abi şu kar olmuş. Hop. Hop. Arkadaşlar bakın kar yaptım. Şöyle. Lapa lapa kar yaptım. Hı. Nereye atsam? Yerlerde mağarası, mağarası.
Mami beni de bekle.
Aa, araba çalışıyor. Baş, başka yerlerde kar vardı. Başka yerlerde daha... Siz biliyor musunuz? Elazığ'da daha çok kar yağıyor.
Elazığ bizim memleketimiz oluyor Mami dedi.
Evet.
Ama orası daha fazla soğuk.
Evet. En fazlası. Şuna bir kar aldım.
Muhammed.
Yürü.
Hayır olmaz. İki dakika gel. Gel.
Güzel bir manzarasına bak.
Gel gel. Şşt, tamam. Ahmet tamam.
Şişe. Patlıcan şişe.
Yolları gösterecek.
Bak. Burada burasının manzarası. Memlekette daha çok var.
Gösterdim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.
Abi görüşürüz.
Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz haydi. Bay bay.
Like aldım. Aha düşeceğim.
Bay bay.